Var var. Ehliyet de var, askerlik de. Ha, iki sene de elektrik işlerine bakmışlığımız var ha. Hüseyin abiye gittim. Çıkmaz iş oradan. Boş ver, çıkmaz işte. Sen bir dayınla konuşsan ne iş olsa artık. Ya oğlum yarın gelip başlayalım demedik ki. Lazımsa işte. Yoksa yok. Tamam kardeş. Tamam hadi eyvallah.
Altı yıllık ekmeğini kuruttun. Gör bakalım, iş bulmak kolay mı?
Bunlar tanıdık işi baba. Arkamızda bir kayranımız yok ki. Ama bizim de kendimize göre bir muhitimiz var. Yarın öbür gün bulurum bir şeyler.
Gece biraz sonra zehir olacak.
Muhiti varmış. Yaptıklarından sonra muhitinde kaç kişi kaldı acaba? Hala tanıdıkla, aracıyla iş yapmaya çalışıyorsun. Kim sana güvenip de iş verecek ha? Kim sana ekmeğini teslim edecek? Yüreğine güvenip iş aramak yok.
Onu yaptım baba.
Mehmet.
Gazetelere baktım, kapı kapı dolaştım. Ama yok. Vasıfsız, diplomasız elemana kimse iş vermiyor.
Yazıklar olsun. Biz oğlumuz ekmeğinin derdinde derken, oğlumuz uğursuz, hırsız olmuş, haberimiz yok.
Ben hırsız değilim baba. Ben hırsız değilim. Allah belamı versin ya. Allah belamı versin. Ya bir geceliğine kendimi başkası sandım, bir geceliğine. Bilsem yapar mıydım?
Başkası sanmış kendini, duydun mu hanım? Yahu ne meraklıymışsınız başkası olmaya. Kaç senedir Cuma'ya benimle beraber gelmedin? He? Camiye gitmezsen, alnını secdeye koymazsan, nefsine yenilir, başkası olmak için çalışırsın işte böyle.
Allah aşkına Rıza ya sus bak komşular duyacak.
Duysun canım, duymayan mı kaldı rezilliğini? elli sene onca yüke eğmedik başımızı da.
Yapma baba. Öldürme beni.
Mehmet, Mehmet dur oğlum nereye Mehmet? Dur annem dur Me- Mehmet nereye?
Eh be Rıza. Eh be Rıza. O kadar söylendiğinde ne oldu ha? Ne geçti eline? Olmuşla ölmüşle çare var mı? Ben anayım ana ana. Sen bütün bu lafları ona söylemiyorsun. Bana söylüyorsun. Bana. Ciğerime dokunuyor, anlıyor musun? Nereye gidecek şimdi bu saatte o çocuk?
Hadi git dersine çalış anneciğim.
Kavganın girdiği yerden huzur böyle çıkar işte. Böyle çıkar işte. Oh.
Dayanamıyorum anne. Bu iki dünya arasındaki uçuruma dayanamıyorum. Keşke köyden hiç ayrılmasaydınız. O Allah'ın unuttuğu köyde de olsaydım keşke. Görmeseydik, bilmeseydik. Öyle uzaktan televizyondan izleseydik keşke. Böyle her şey parmağımızın ucunda ama dokunamayacağımız kadar uzak olmasaydı keşke.
Şşş. Sakın, sakın, sakın. Sakın. Uzak deme anne. Dokunamam deme. Dokunacağım de. Hepsi benim olacak de. Ama uzak deme. Deme yavrum. Oy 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 oy. Nereden geldi bunlar başımıza? Sessiz sedasız yaşayıp giderdik. Biz kimseye dokunmazdık, kimse de bize dokunmazdı. O kör olmayasıca nereden çıktı oğlumun karşısına? Evimin huzurunu aldı götürdü. Kız ne bu böyle?
Şey eski anne.
Eskiyse niye böyle kuş yemi gibi kırpık kırpık yaptın annem ya? Niye böyle? Ana.
Kız bu hastanedeki olan mı?
Ne bileyim anne. Dikkat etmedim. Öyle bırak ben toplarım.
İyi ya, topla hadi. At çöpe.